Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel bir içecek tarifim var. Bu içecek tarifini komşum bana ikram etti ve çok hoşuma gitti. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Ve şimdi çok kolay ve çok vitaminli 2 tane limon, bir tane çubuk tarçın ve bal, zerdeçal. Ve hemen limonu ikiye ayırıyorum. Şimdi sıkıyorum. Şöyle limonu sıktım ve şimdi bir tane karıştırma kabına aldım. Limon suyunu içine boşaltıyorum. Bir tane tarçın içine atıyorum, çubuk tarçın. Şöyle üzerine 2 yemek kaşığı balı ekliyorum. 1 yemek kaşığı zerdeçal ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra suyunu ekliyorum. 7 su bardağı suyu ekledim ve iyice karıştırdım. Bakın ben çok fazla tatlı içmek istemedim. Eğer tatlı içmek istiyorsanız balını arttırabilirsiniz. Bakın rengi, kıvamı çok güzel oldu. Şimdi bir kavanozlara koyuyorum. İstediğiniz an tüketebilirsiniz. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.